Şöyle diyebiliriz İskenderiye Kütüphanesi için, yanlışsam düzeltirsen. O kadar büyük ve gelişen bir şehir oluyor ki İskenderiye, Aleksandria. En büyük kütüphane de orada oluyor. Yani büyük bir ticari refah olmazsa öyle bir kütüphane olmaz orada.
Hı hı.
Bir düşünsel hayat olmaz büyük olasılıkla.
beş yüz bin papirüs ve tablet olduğu söyleniyor.
Yanan ve giden.
Evet, imha edilen.
Yani o büyük yangınla e, giden.
Evet, yani onun için Euripides'in, Aiskhylos'un, şunun bunun hiçbir eseri gelmedi.
Peki uzun bu, bu adamın e, sonuç iki kültürü birleştirme ya da gittiği yerlerde kendi kültürüyle e, işte atıyorum Helen kültürü ise bu.
Büyük olasılıkla vardı. Çoğu eseri gelmedi.
E, iki kültürü birleştirme şeyi ne? E, nasıl bir strateji o? Ya da gerçekten istiyor dünyanın tek ölümsüzlüğün peşinde mi?
Kalıcı olmak. Yani e, ölümsüzlüğün öyle bir şey söyleniyor. Evet, öyle bir söylentisi var, ölümsüzlüğü aradı.
Öyle mi?
Tanrı olmak istiyor, evet.
Ölümsüz olmak istiyor.
Hmm.
Ama çok e, genç yaşta da ölüyor.
Ya işte o enteresan.
Ona hangi, kim söylemişti tam hatırlayamıyorum. Atatürk'e de mal ederler. Biri soruyor, çok çok, çok kısa yaşadı diyorlar.
Ha, ya Atatürk için değil. Mesela
Hı hı.
O da diyor sen ne diyorsun diyor, bir dünyayı fethetmek, fethedebilen bir ömür kısa mı diyor.
Hı hı.
bizim tarihimize etkisi şu, bazı tarihi metinlerde Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman ve Genç Osman, ikinci Osman İskender-i Sani olarak geçiyor. Ya onun adı bir şiir yazdığı zaman onu ikinci İskender olarak belirtiyorlar.
Hmm.
Ve hükümdarlar da bunu memnuniyetle kabul ediyor, itiraz etmiyorlar.
Ha, itiraz edilen bir adam.
Ya Hristiyan bile değil, pagan.
Fakat doğru diyorsunuz.
Ama İskender adı da bizde yerleşmiş.
Evet.
Evet, şu aile ilişkilerine hocam bir bakalım mı?
Bütün dünyada
Yani e, yine babayla ara bozuk, anne motivasyon kaynağı, e, babayı geçme derdi. Sanıyorum babayla sert de kavgaları oluyor yani bir şekilde. Babanın elinden alıyor galiba değil mi şeyi?
Evet.
E, hükümdarlığı alıyor.
alıyor.
Bunu nereye bağlıyoruz?
Şey çok severim. Karamazovlar'da Dostoyevski diyor ki hangi oğul yoktur ki babasını bir kere olsun öldürmeyi düşünmemiştir. Karamazovlar.
Doğru demiş.
<laughs> Şimdi e, baba oğul çatışması çok kurucu bir çatışma her şeyden önce.
Güzel bir yerden link açtınız.
Sadece düşmanlık e, değil, çocuğun kendini kurması için de ama makul sınırlarda olması. Şimdi iki babadan belki söz etmek lazım e, burada. Birincisi Filipos, ikincisi de Aristoteles. on üç yaşında başlıyor ve uzun bir dönem eğitim alıyor.
Tabii Aristoteles eğitiyor onu.
Tabii bu çok önemli bir figür. Yani bir de kültürel baba var. O Helenistik birikim ya da Antik Yunan'dan alınmış olan büyük bir entelektüel de dolaşıyor bir savaşçıyla birlikte. Onu unutmamak lazım.
Hı hı.
İskender'in kişiliğinde. Aristoteles'in ruhu da deyim yerindeyse dolaşıyor. Bir de Aristoteles'in okulunda bir akran grubu da var. Ptolemy falan orada birlikte eğitim aldığı bir akran grubu. Komutanlarından bazıları. Dolayısıyla bir akran dayanışmasıyla da yürüyen bir hikayeyi zaten aralarında sonra komutanlar bölüşüyorlar. Büyük İmparatorluğu.
E, dolayısıyla bir hani konuştuğumuz Nero ve e, Neron ve e, Korkunç İvan'dan farkı ne? Birincisi başa gelen şey hangi yaşta geldi, geldiği çok önemli başımıza.
Evet.
Yani üç yaşında mı geldi, on yaşında mı geldi, yirmi yaşında mı geldi? Burada Filipos'ta, ikinci Filipos'ta olan mücadelede çözülme yaşı yirmi galiba. yirmi yirmi bir o yaşlarda. Fatih'i de andırıyor bu açıdan bakarsak şeyi.
O yaşlara bakın, benzer yaşlar.
E, bakarsa hatta <clears throat> süreç açısından da çünkü e, e, Fatih'in de bir önce şeye gelme, güçlü bir şekilde tahta gelme, sonra e, uzaklaştırılma, sonra tekrar gelme gibi, değil mi?
Babasıyla olan ilişkisi de değil.
Ama bu e, şeyle e, tamamen azledilmekle, yani uzaklaştırmakla sonuçlanmıyor. Makul bir yenilgi olarak kalıyor. Sonra güçlü bir şekilde geliyor. Şeyde de e, bu anlatılar açısından e, Zeus'un dağı biliyorsunuz Olimpos. Annenin adı Olimpias.
Evet.
Yani e, hatta bu o Hristiyanik anlatı e, Tanrı'nın oğlu olma hikayesi ta o zamanlarda e, Büyük İskender, yani çocukluğuyla ilgili mühürlenmiş e, bir rahim, e, Zeus'un oğlu olduğu gibi anlatıları e, belki sonra uydurulmuştur. Halk e, sonradan da yazar böyle şeyler ama mitos anlamında mitolo, mitolojik bir kahramana da yakın bir varlığı var. yirmili yirmi yaşındayken baba zehirleniyor hatırladığım kadarıyla ama e, öncesinde bir ev, evlenme hikayesi var. İkinci bir eş alma. Ondan e, çocuğu olursa, Olimpiyas'ta çok hırslı bir kadın annesi.
Hı hı.
E, ondan çocuğu olursa e, geleceğin şeyi e, taht e, şeyi oğlunun e, e, gidebilir.
Elinden gidebilir.
Böyle bir korku da var. E, ama o zehirlenme ya da ölüm diyelim e, artık e, bir şekilde gerçekleştikten sonra hem o ikinci eşi hem ondan doğmuş olan çocuğu yakarak e, ortadan kaldırıyor şey Olimpiyas annesi. Çok güçlü bir anne.
O zaman anne de çılgın.
E, çok hırslı.
Baba da hırslı.
Çok çok hırslı.
Dominant diyelim
Ha.
Çok hırslı.
diye aşırı derece çocuk istiyor.
Anne de baba da hırslı.
E, dolayısıyla hani burada işte belki bu şeyi Helen Birliği'ni sağlayan ikinci Filipos e, bir örnek yaratıyor. Aslında bir dünya devleti, değil mi? Dünyanın sonunu görmek istiyor. Henüz dünyanın yuvarlak olduğu falan da yok.
Bilinmiyor.
Bir, bir mitoloji, mitolojik Zeus'un oğluysa bütün dünyaya vakfolacak, şey yapacak.
Hı hı.
Tabii o zaman dünya düz ve etrafına okyanos.
Ee, tabii. O büyük sulara ulaşmak istiyor deyim yerindeyse.
Okyanus şeyi var.
Tutkusu da o. Bütün dünyaya e, hakim olmak. Fakat şeyi unutmamak lazım. Ölümsüzlükteki Babil'de galiba ölüyor. Babil'de ölüyor. Gılgameş'in yurdu.
Evet.
Ee, yani ilginç bir şekilde o ölümsüzlüğü arayan iki karakter, iki karakter orada buluşuyor bakarsak bir şekilde.
Hayatta tesadüf. Hı hı.
Fakat ölümsüz de oluyor işte. Fatih Sultan Mehmet de tekrar diriliyor. Benzer birçok, şimdi bile asker olan herhangi bir yeni başlamış harbiyeyi herhalde örnek alacağı, dünya ölçeğinde örnek alacağı büyük komutanlardan biri. Bir yanıyla Aristo'nun hedeflediği anlamda kültürel bir özne olarak, kişilik olarak da ölümsüzlüğe ulaşmış biri bir yandan bakarsak.